Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Yaklaşık 20 herhalde. O kadar bir kutu açılımı yapacağız. Çok uzun yapacağım. Hemen geçelim. Evet. Bir şey çıkmadı. Mega kutu. Hadi. Hadi. Ya hiçbir şey çıkmadı mega kutudan arkadaşlar. Şimdi büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmaz büyük ihtimal. Evet. <clears throat> Bunu da bir tane şey seçelim. Hangisine bunu? Bir şey çıkmadı. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Bunu da alamadı. Bunda da hiçbir şey çıkmadı ya. Bir şey çıksa. Aa çıktı, ne çıktı? Bu ne be? Penny çıktı arkadaşlar. Penny çıktı. Çok seviyorum ben Penny'yi. Yaşasın. Küçük kutudan geldi arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Bundan. Gel mega kutu hadi. Ya 7 çıktı. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Oha arkadaşlar 7 yazdı. Hadi be. Evet arkadaşlar. Ha. Hadi. Oha bu ne? Bu ne? Bu neydi ya? Ben bunu da çok seviyorum. Star Star hepsini. Hadi bir tane daha. Oo arkadaşlar bir sürü şey çıktı. Oha. Bu kim? Gol. Oha. Ben bunların çıkacağını hiç tahmin etmezdim arkadaşlar. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan acaba hangisini seçsek şimdi de bunu seçelim. Primo. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Aldık. Şimdi buradan açalım arkadaşlar. Evet, tane şey aldık. Ne aldık? Kupa yolundayız. İyi oldu ya, iyi. Gene El Primo alsın.
Arkadaşlar, bu video için çok uğraştım. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Buraya geçtim. Bir dakika. Tamam. Buradan ilerleyerek jetonu şey yaptık arkadaşlar. Mega kutu. Mega kutudan güzel güzel bence. Arkadaşlar, savaş kutusunu şey yaptık. Bir dakika. Şurada şey paramız yetmiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya çok emek vardı. Ve kanala dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.